Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Oyun Manyağı kanalından Serhat. Bugün Wolfteam'e başlıyoruz. Ya, başlıyoruz derken yani Wolfteam videoları çekeceğim. Ya bazıları bu oyunu sevmeyebilir ama ben seviyorum. Kimseyle karışamaz. Şey diyeceğim. Bu oyun online olduğu için bölüm bölüm olmayacak tabi. Farklı kişilerle oynayacağız. Yani tanımadığımız kişiler çıkabiliyor. Şöyle bir girelim. Bakalım. Karşıya geçelim. Giremeyeceğiz oyuna ama. Birazcık internet yavaş. Aynı odaya girdik. Belki gireriz ama. Neyse katıl diyelim. Heh, tamam. Heh, arkadaşlar şimdi envanter dediğimiz yer bura. Böyle kalsın. Şunun yüzünden giremeyebiliriz. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Snipe'de birazcık iyiyimdir ama bakalım nasıl. Papatya var arkadaşlar. Bu oyunda rütbeli bir şey. Silahlar çok iyi ya. TSR var. Wolfteam'in en iyi silahı.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Evet arkadaşlar, böyle seslendirmeler de yapılmış oyunda. Allah. Oradan geliyorlar arkadaşlar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Savaş kurdu.
İki can var, girmemiz lazım. Tekli attı ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Neyse ben şimdi şunu alayım da bir daha bu silah kaldık. Bu ne lan? Sağdan. Çat.
Büyük kurt. Kral öldü.
Baba arkacıya bak. Durun durun siz bekleyin.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Sinsi adam.
Sen arkacılık yaparsın da biz yapmaz mıyız?
Kral öldü.
Tam kafadan. Savaş kurdu. Kral öldü.
Ah be. Bakayım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Mavi takım skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne geçti. Kral öldü.
Güzel bir oyun yani. Şu an 10'a 6 gidiyorum yani. Sniper'da iyiyimdir.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ben öldürdüm ya. Altta bir şeyler oluyor ama. Can azaldı boş yerler.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Allah'ım ya. Bu silah da güzeldir arkadaşlar. Bir yandan gelecek. Neyse ben de el vericiyi alayım bari.
Büyük kurt. Kral öldü. Kral benim.
Of.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar bu oyun karakterli. Yani karakterin olunca canın çoğalır. Olmayınca canın azalıyor. Helal olsun. Allah!
Konuşma zamanı.
Arkadaşlar oyun içinde konuşabiliyoruz da.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben onu indirmiştim ama. Allah'ım ya. El vericiyi alalım en iyisi. Gel gel.
Kırmızı takım önde.
Gel gel. Ölmedim lan.
Rakiplere ölüm.
Şerefsiz ya. Bu oyunda rütbeli arkadaşlar. Bir rütbe sonra şundan olacağız. Yani tam o değil de. Arkadaşlar 5 dakikaya geliyorum. Hemen. Öldürdüler arkadaşlar bizi. Yok ölmemişiz pardon. Bir arkadaşlar böyle silahlar el verici uzas. Bunlar çok iyi silahlar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya. Of, elleri çek aldık. Bu ne ya?
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Başlayacağım sana da F'miz. Aa! Adamın kürütlüğe bak, deli etti beni ya. Ha, geldi geçti biri bizi. Kral değiliz.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
O
Büyük kurt. Kral öldü.
Onlardaki papatya bir çıksa. Bakayım. Bakalım bakalım.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Ya bunu mu aldık ya yine?
Tam kafadan. Büyük kurt.
Ben zaten bu oyunda kurtta kullanabiliyorsun ama ben girmiyorum.
Tam kafadan. Savaş kurdu. Kırmızı takım önde, kazanıyor. Süper kurt.
Gel gel. Hain, hain. Kral kim? 18'e 4 gidiyor. Hileye bak ya.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Şurada. Bir nerede ya? Baba bak. Kendin kaşındı keke.
Büyük kurt.
La ibnelere bak ya.
Kırmızı takım önde, kazanıyor. Tam kafadan.
Ah yersin böyle.
Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Hiç çıkma, hiç çıkma. Siz karşıma hiç çıkmayın.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Son 25 saniye.
Şerefsiz ya. Kim lan banka? Bizdenmiş, tamam.
Tam kafadan.
Mükemmel.
Büyük kurt. Son 10 saniye.
Adam ol.
Savaş kurdu.
Bebe bebe anca arkadan da al. Bebesiniz lan, bebesiniz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kapışma zamanı. Haydi.
Evet arkadaşlar, böyle rütbeyle atlayabiliyoruz. Güzel bir 50. Bir 50 atabiliriz. Ben bir bakayım kaç dakikamız kalmış. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayız. Bu da güç odası arkadaşlar, kurt olabiliyoruz.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Sen hayırdır?
Büyük İkili combo. Savaş kurdu.
Sen. Of şerefsiz ya. Bakalım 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 bakalım. Çık çık çık. Lan çık.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Çat.
Büyük kurt.
Herkes lag mı yoksa biz mi lagız acaba? Benim net de hiç hızlı değildir. Bu arkacıya bak. Bebe. İlla Zaytsev alacaklar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bebelere bak ya. Bitti oğlum işimiz.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Mavi takım skorda öne geçti. Büyük kurt.
Birkaç sorun yaşadık arkadaşlar. İnşallah istediğim gibi olmuştur.
Görev tamam. Tam kafadan.
Adam ol. Adam ol.
Savaş kurdu. Kral öldü.
Adam olacaksın lan. Adam olacaksın. Atarım böyle heyseyi görürsün.
Başlayalım artık. Arkadaşlar bu son oyun. Başka videolar da gelecektir. Başka Mertlerle falan da oynayacağız. Mert dediğim yani kanalı kuran kişi. Mert, Sergen, ben kapışacağız. Çok zevkli olacak arkadaşlar.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Senin işin bitti oğlum. Şuradaki adam lag ya.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
O ibneye bak. Sıçtım ağzına. Çok. Neyse biraz kurt gidelim diyeceğim.
Mavi takım skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne geçti. Tam kafadan. Büyük kurt. İkili combo. Savaş kurdu. Mavi takım skorda öne geçti.
Oy sıçtım ağzına. Çık çık. Çık çık, bitti oğlum işin. Ya kimin silahını aldı lan bebe? Gitmişken başkasının silahını almış yerden. Harbi bebe ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Nerede lan? Ya ben bunları öldürürüm bak. Neredeyim lan ben, kaçıncı sıradayım? 2'ye 5 gidiyorum. Ezikliğe bak ya. Ananı sattım.
Büyük kurt. Kral öldü.
ETSR.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Savaş kurdu. Süper kurt.
Ha ölürsün böyle abi.
Görev tamam. Kazandık.
Kazandık. Çok çok çok.